Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir.
Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem gözlerin.
Dinlediğin her şarkı için bir parmak indir kanka. Eğer üçten fazla parmak indirirsen sen sosyal medya canavarısın. Kaldığımız yerden devam edelim.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi.
Dur, o seni bulur ya, biri olur.
Eğer bu videoya çift tıklayıp abone olduysan bir parmak daha indir. Hadi zorluk seviyesini yükseltelim.
Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem.
Paylaşa bas ve çıkan ilk kişi senin gibi bu şarkıları biliyorsa bir parmağını indir.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik, sayende hepsini ettik sana.
Kaç parmağını indirdiğini ve hangilerini bildiğini yorumlara yazmayı unutma kanka.